Bayraktar Sigorta'nın katkılarıyla.
Ajans Yalova'dan herkese merhaba. Yeni bir spor ajansıyla sizlerle birlikteyiz. Değerli yorumcumuz Alper Erin ile birlikte İNG Basketbol Süper Ligi ve Türkiye Kadınlar Basketbol Ligi'nde temsilcilerimizin geride bıraktığımız haftada oynadıkları karşılaşmaları masaya yatıracağız. Hocam yeni bölümümüze hoş geldin.
Hoş bulduk Onur.
Nasılsın hocam, iyisin?
İyiyim, sen nasılsın?
Sağ ol hocam, seni gördüm daha iyi oldum.
Hadi fazla uzatma.
İNG Basketbol Süper Ligi'nde Semt 77 Yalovaspor 5 maç sonra galibiyetle tanıştı ve galibiyet hasretine son verdi. Yeşil Kırmızılı takımımız geride bıraktığımız haftada Türk Telekom'u sahasında 72-68 mağlup etti ve ateş hattının yukarısında biraz bile olsa rahat nefes aldı. Takımımız Türkiye Kadınlar Basketbol Ligi'nde de HDL Sigorta Yalova VIP çift maç haftasında önce Ankara'da Botaş Gelişim ile karşı karşıya geldi. Temsilcimiz rakibini 80-61 mağlup etti ve rakibinin şampiyonluk ümitlerini sonlandırdı. Ardından HDL Sigorta Yalova VIP İstanbul'da Emlak Konut'a konuk oldu. Şampiyonluğunu ilan etmiş bir takımda Emlak Konut ve bu karşılaşmadan 85-62'lik skor ile mağlup ayrıldı HDL Sigorta Yalova VIP. Hocam İNG Basketbol Süper Ligi'nde 5 maç sonra kazandı. Semt 77 Yalovaspor ilaç gibi bir galibiyet oldu. Rakiplerimizin kaybettiği haftada kazanmak nasıl oldu, nasıl geldi? Semt 77 Yalovaspor'a yorumun ne olur?
<clears throat> Rakiplerimizin kaybettiği hafta diyorsun ama Büyükçekmece'de Efes'i yendi.
Erteleme maçıydı hocam. Yani ondan öncekinde hafta sonunda oynanan maçları değerlendirelim. O maça da geleceğiz.
Bence artık maçları değerlendirmeyi bırakalım hakikaten. Nasıl ligde kalacağız? Önümüzdeki şu 4-5 maçlık serüvende neler olacak ona bakalım. Hatta rakiplere bakalım önce istersen.
Tabii.
Afyon şu an düşmenin en büyük adaylarından birisi. Afyon'un kalan maçları Fenerbahçe, Efes, Galatasaray, Bursa, Tofaş. Buradan galibiyet çıkartması zor. Afyon düşecek, paraşütsüz gidecek takım olduğu belli oldu. Geri kalan takımlara bakarsak Çekmece var. Bizim en büyük rakibimiz. Bu hafta sonu bizle oynuyorlar zaten. Sonra Yukatel Merkez Efendi, Beşiktaş, Pınar Karşıyaka, Beko. Buradan da Çekmece'nin de galibiyet çıkartması zor. En kafa kafaya oynayacağı maç bizimkisi gibi gözüküyor. Kaldı ki Efes'i yendiler, bu sürpriz bir galibiyetti bir sayıyla. Yani yine bir sürpriz çıkartırlar mı bilmiyoruz. Aliağa var diğer düşme adayı. Onlar da Bursa, Antep, yine bizimle Merkez Efendi ile ve Beşiktaş'la oynuyorlar. Yani şu durumda aslında en şanslı takım yine biziz. Tamam, bizim de zor maçlarımız var. Ama diğer taraflara bakınca biz rakiplerimizle oynayacağız zaten. Hem Büyükçekmece hem Aliağa. O iki maçtan puan aldıktan sonra, yani galibiyetle bitirdikten sonra bizim zaten artık düşmemiz çok zor yani. Şu aşamada bence Telekom galibiyetiyle biz ligde kalmayı garantiledik gibi gözüküyor. Tabii ekstra bir şeyler olmazsa.
Ligde her an her şey olabiliyor biliyorsun. Sen de takip ediyorsun.
Evet.
Bütün liglerde oluyor bu aralar. Onun için bir şey diyemeyeceğim ama yani biz ligde kaldık zaten artık.
Hocam hafta sonunda herhalde Büyükçekmece kaybederse çok büyük bir avantajı da yitirmiş olacak. Semt 77 Yalovaspor bir galibiyet yeter mi hocam? Hafta sonu kazandığı takdirde o galibiyet yeterli olur mu?
Bence yetecektir. Yani şu an bile yani kaybettiğimizi varsayalım. Yine ondan sonra Aliağa maçı var. Aliağa maçını aldıktan sonra yine ligdeyiz. Şu an zaten Büyükçekmece ile eşitledik Efes maçıyla. Bizim maç eksiğimiz var ama Büyükçekmece'ye göre. Bence şu an artık bizim garanti ligde kaldığımız.
Hocam hep olumlu düşünüyoruz ama bir olumsuz tarafına bakalım. Çekmece'ye yenildiğimiz takdirde ne olur? İşler karışır.
Evrene olumsuz mesajlar gönderme işte. Olumlu mesajlar gönder. Öyle olsun. Bırak. Takım kalsın ligde.
Evet hocam, yapılan transferler yaptı. Sen de biliyorsun Alec Brown ve TJ Starks. Onlar da Türk Telekom karşısında gerçekten iyi bir performans ortaya koydular. Yeni transferlerin takıma uyumunu nasıl değerlendiriyorsun?
Yani bir maçta gözükecek bir şey değil tabii bu. Şurada bir 5-6 maçlık sezon kaldı zaten önümüzde. Playoff oynayamayacağımız için. Yani bundan sonra sezonun geri kalanında ne kadar faydalanırlarsa takım için o kadar iyi. Gelecek sene için bir anlaşmaları var mı bilmiyoruz. Yoksa sıfırdan tekrar takım mı kuracağız? Yani şu bir maçlık performansı da gayet iyiydi tabii oyuncular.
Hocam erteleme maçında tabii ki bizim de istemediğimiz bir sonuç ortaya çıktı. Sen de biliyorsun. Büyükçekmece Basketbol Anadolu Efes'i 80-79 mağlup etti. Bunu nasıl değerlendiriyorsun hocam? Yani bizim için gerçekten kötü oldu ama hafta sonu tabii ki biz Çekmece'yi yendiğimiz takdirde Çekmece'nin Efes galibiyeti hiçbir anlamı kalmayacak.
Çekmece 89-90 kazandı.
98. Ben ne dedim?
79-80.
Ha, yanlış söylemişimdir o zaman hocam.
Bir daha olmasın. <clears throat> Ya Çekmece sonuçta Efes'te şampiyonluğu kovalayan bir takım. Yani hakikaten sürpriz bir mağlubiyet bence Efes için.
Bekliyor muydun hocam sen?
Hayır, beklemiyordum tabii ki. Yani sonuç itibariyle Efes'te Fenerbahçe'nin arkasından şu an ikinci sırada. Yani onların da galibiyete ihtiyacı vardı. Çünkü şu an 3 puana çıktı bu mağlubiyetle puan farkı. Normal şartlarda 2 puanda kalacaktı. Yani ne Efes bekliyordu bence ne de Büyükçekmece de kazanmayı beklediğini zannetmiyorum. Ama Büyükçekmece'ye de tabii bu nefes aldırdı sonuç itibariyle bu galibiyet. Artık bu hafta sonu oynayacağımız maç hem Büyükçekmece için hem bizim için ölüm kalım maçı, ligin kaderini belirleyecek maçlardan birisi.
Acaba strateji anlamında böyle bir mağlubiyet mi oldu hocam? Çünkü basketbolda oluyor, sen de biliyorsun bunları. Playoff sıralaması açısından.
Ya playoff sıralaması açısından zannetmiyorum. Her zaman birinci bitirmek avantajdır yani playoff'ta. İkinci bitirmenin bir avantajı yok aslında. Hani daha aşağılara düşeyim, daha aşağılara düşeyim, başkalarıyla eşleşeyim hesabı yok.
Yani 2-3 olabilir.
Ne kadar yukarıda bitirsen o kadar kötü takımla eşleşecek. Bence hiç öyle bir şey yok. Gayet sürpriz bir mağlubiyet bu Efes için.
Yani bayağı bir söylenti çıktı hocam hatta <laughs> bu Karşılaşmanın ardından özellikle sosyal
Ya söylentilere bakarsak bir sürü söylenti dolaşıyor. Sen de bütün gün her bir şeyler söylüyorsun bana ama onları konuşmuyoruz zaten şu anda.
Var mı hocam İNG Basketbol Süper Ligi ile ilgili söylemek istediklerini, sonra hemen TKBL'ye geçebiliriz.
Yok, maç oynanacak, ona göre konuşacağız artık, başka bir şey yok.
Evet, Büyükçekmece karşısında da artık temsilcimize başarılar diliyoruz. Hatta ve hatta Çekmece maçının ardından hafta içerisinde de Galatasaray Nef ile erteleme mücadelesi var. Galatasaray Nef'i yenebilir miyiz hocam? Yani şu kadroyla, şu oyunla.
Yani sezon başından beri aynı şeyi söylüyorum ama kimin ne yaptığı, ne zaman ne yapacağı hiç belli olmuyor. Onun için söylenecek bir şey yok yani, anca sahada belli oluyor artık bu işler.
Onlar da inişli çıkışlı bir grafik sergiliyor.
Büyükçekmece nefesi yenebileceğini söyleyebiliyor muydun?
Evet.
Söyleyemiyordun. Onun için hiç belli olmaz yani.
Evet. Hocam Türkiye Kadınlar Basketbol Ligi'ne gelelim. HDI Sigorta Yalova VIP zaten daha öncesinde garantilemişti playoff'ları. Sen de biliyorsun. Çift maç haftasında Ankara'da BOTAŞ Gelişim'i mağlup etti ki belki de beklenmiyordu böyle bir galibiyet.
Sezonun sürpriz galibiyetlerinden birisi.
Sezonun evet en sürpriz galibiyetlerinden bir tanesi oldu. 80-61. Sierra Dillard ve Başak Altunbey'in olağanüstü performansı gerçekten bu farklı galibiyeti getirdi. Ama hafta sonunda Emlak Konut deplasmanında aynı şeyi gerçekleştiremedik. Aynı başarıya ulaşamadık. 85-62 mağlup olduk Emlak Konut'a. Yani şu an en kötü ihtimalle 6. bitireceğiz ligi. En iyi ihtimalle de 5. bitireceğiz. 4. şansımız kalmadı.
Ya bence 6. bitireceğiz gibime geliyor. 6. bitireceğiz. Zaten 5 de bitirsek 6 da bitirsek aslında aynı hesap.
Aynı.
Hiçbir şey fark etmiyor. Muhtemelen Edremit'le eşleşeceğiz. Yani geçen gün Murat Başkan geldi. Onunla da oturduk konuştuk. Murat Başkan takımın performansından memnun değil ama bence gayet iyi gidiyorlar. Yani playoff'ta birinci turu geçtikten sonra şansımız çok yüksek. Çıkmanın en büyük adaylarından birisi bence bizim takım. İkinci olarak çıkmanın en büyük adayı bizim takım bence şu anda.
Hocam belki Rize Belediyesi'yle de hani eşleşebiliriz. Çünkü onların hani Güre'yle aralarında bir galibiyetlik fark var ama bu hafta tabii ki Rize kazanırsa zaten işi bitiriyor.
Bence evet, Rize bu hafta da kazanır. Güre'yle eşleşeceğiz gibime içim öyle doğuyor. Açtığım falda öyle gördüm ben.
Hocam Güre'yle eşleşmek herhalde daha iyi olacak. Çünkü onlara iki maçta da yendik. Rize'ye de iki maçta da yenildik normal sezonda.
Yani Rize bize nedense ters geliyor. Genç bir takım. Acayip de ters geliyorlar. Burada evimizde oynadığımız maçta da acayip bir performansları vardı yani. Ha, Güre'yi daha böyle dişimize göre görüyoruz ama Güre de ters bir takım aslında. Yani playoff'larda normal sezonda oynanan oyundan bambaşka oyunlar sergileniyor. Çünkü artık orası son nokta. Yendin yendin devam edersin, yenildin geçmiş olsun. Onun için kimin nasıl oynayacağı playoff'larda hiç belli olmaz. Belki Rize tecrübesiz genç bir takım, playoff'a çıktık, heyecan yaptık olacak, o da belli olmaz. Ama ben birinci turu geçtiğimiz takdirde finale kadar gideceğimize inanıyorum.
Geçen sezonla kıyaslama yaparsak, geçen sezon da hocam normal sezonu 6. sırada bitirip playoff'lara gitmiştik ki yarı finalde elenmiştik. Yarı finalde elendiğimiz takım da zaten Süper Lig'e çıkmıştı. Bu sezonla kıyaslama yaparsak sanki bu sezon bir sürpriz, bir Süper Lig olabilir mi playoff'larda?
Ya bu sezon takım daha takım. Yani Furkan Hoca bayağı emek veriyorlar kenar yönetimi. Bu sezon daha iyi bir takım havası var. Ama bu sezonda sakatlıklardan bir türlü kafayı kaldıramadılar. Neredeyse sezonun yarısından beri tam kadro antrenman yapamıyorlar.
İşte yeni yeni başlayacaklar herhalde tam kadro 12 kişi antrenman yapmaya. İnşallah playoff'larda istediğimiz gibi sonuçlar alırlar da Süper Lig'e çıkarız.
Sence ihtimal nedir hocam?
Bence var. Birinci turu geçersek çıkarız.
Yani ben en çok Rize'den korkuyorum hocam. Hani Mersin'den ve Botaş'tan da korkmuyorum ama Rize'den çok korkuyorum hocam.
Yok.
Çok çekiniyorum.
Ben birinci turdan korkuyorum. Bizimkilerin eğer gününde olurlarsa birinci turu geçersek ondan sonrasından korkmuyorum. Rahatlayacaklardır. Rahat rahat çıkacağız gibime geliyor.
Yani nasıl voleybolda Çiftlikköy'ün birinci lige çıkması sürpriz değilse basketbolda da, kadın basketbolunda da herhalde sürpriz olmaz.
Bence de sürpriz olmayacaktır. Evet, sürpriz olmayacaktır.
Çünkü son iki senede gerçekten çok ciddi atılımlar vardı hocam. Ama merdiven takım da çok önemli hocam. Yani şimdi mesela Antalya çıktı ama Antalya herhalde düşmemeye oynuyor benim bildiğim kadarıyla.
Ya o takımın yapılanmasıyla alakalı, mantaliteyle alakalı. Eğer planlı program ki Furkan Hoca ve ekip yani gayet planlı programlı gidiyor. Farklı düşünceleri de var. Sık sık konuşuyoruz biliyorsun. Eğer doğru yapılanmayı oturtabilirlerse Süper Lig'de de kalıcı olurlar. Niye olmasınlar?
Ki Furkan Hoca ile bir araya geldiğimiz hocam hani Süper Lig şansımız nedir dediğimizde hani bir tedirginlik var. Tedirginlik hakim ama yani kendisi de istiyor herhalde Süper Lig'i.
Tabii ki ister. Niye istemesin kendi takımının Süper Lig'e çıkmasını yani. Bu büyük başarı olacak. İlla ki istiyordur.
Hocam HTL Sigorta Yalova Vip'in Uludağ basket maçı var. Kendisinin de playoff sıralamasını belirlemesi açısından önemli bir karşılaşma. Bununla ilgili neler söyleyeceksin ondan sonra da bitirelim.
Ya bizim için aslında bir şey fark etmeyecek sıralamada ama Uludağ Basket için bir fark var. Uludağ Basket o maça ciddi anlamda hazırlanıp da gelecek ama o maçtan yana bir korkum yok. Bence rahat rahat geçeceğiz o maçta.
Onlar 7.lik şansı da var. 9.
Evet.
sırada bitirme ihtimalleri de var.
Evet. Onlar için önemli bir maç aslında. Bizim için pek bir önemi yok. Biz yine 6. bitireceğiz sonuçta.
Sıradan bir maç olacak bizim için.
Evet.
Hocam çok teşekkür ediyorum değerli yorumların için.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
Programımıza renk katmaya <laughs> devam ediyorsun. İnşallah önümüzdeki hafta galibiyetleri konuşacağız.
İnşallah kısmet.
Evet, Ajans Yalova takipçileri, bir spor ajansının daha sonuna geldik. Yorumcumuz Alper Erin'e çok teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.
Bayraktar Sigorta'nın katkılarıyla.